Soruda boşluğa uygun olan cümleyi bulmamız isteniyor. Okuyalım metni. Kâne Ebul Ala el Me'arriyyu şair ral felasifeti. Ebul Ala el Me'arri felsefecilerin şairiydi. Filozofların şairi. Şairal felasifeti ve feylesufeşşuarai, şairlerin filozofuydu. Felsefecilerin şairi ve şairlerin filozofu idi. Yüttehemü suçlanmaktadır. Biz zendakati zındıklıkla yani dinsizlikle yani yoldan sapmakla yani suçlanıyor. Ve gîle denilmiştir ki innehu kafirun, onun kafir olduğu söylenmiştir. Lakinne kulle delail, fakat tüm kanıtlar tüşiru işaret ediyor ila enne racule kişinin adamın zulme uğradığına, zulme maruz kaldığına işaret ediyor. Ve humile ve yüklendiğine, yani ona yüklendiğine, ma la sılateleh bağlantısı olmayan şeyin ona yüklendiğine işaret ediyor tüm deliller. Şurada tüşiru'dan sonra harfi cerlerden ila gelir. Tüşiru ila. Bunu hummile diye okuyalım. Hummile. Yüklendi onun sırtına. Ma şey. La sılate bağlantısı yok. Lehu onun bihi o şeyle. Yani bağlantısı, ilgisi olmayan bir şey ona yüklenmiş yani sırtına yüklenmiş. Alakası olmayan şey. Evet. Ve kâne zahiden, zahid idi. Zahid ne demek? Yani dindar, takvalı. Tamam mı? Mine sınıfı rafi' yüksek sınıftan. Yüksek sınıftan yani yüksek toplum katmanından zahid birisiymiş. Yani dindar, takvalı. Ve urife tanındı, bilindi o adam anhu onun hakkında tekaşşufuhu onun tekaşşufu bilindi. Tekaşşuf nedir peki? Zahide benziyor. Yani azla yetinen demek. Kemer sıkan demek.
Yani kemer sıkmasıyla, az ile yetinmesiyle tanınmaktadır, tanınmıştır. Evet, boşluk burada. Bir de vertikabil measi diyor. Günah işlemekten demiş. İrtikap işlemek demek. İrtekebe, yirtekibe, irtikaben. Masiyetin çoğulu measi günahları işlemekten. Buradaki atıf harfi, bu atıf harfi, atıf vavı bize bir fikir verebilir boşlukla ilgili. Yani bu atıf harfini biz eğer neye bağladığımızı bilirsek şu matuf ile matufun aleyhin benzerliğinden hareket ederek sonuca gidebiliriz. Yani matuf ile matufun aleyh benzer şey olacak. Mesela bu mastar ya, o da mastar olacak. Bir de mesela burada günah işlemek demiş ya, orada da yine olumsuz bir şey olması lazım. Yani olumlu bir şeyle olumsuz bir şey birbirine bağlanması çok nadir bir şey yani, olmaz. Şimdi o halde bakalım şeylere, seçeneklere. A şıkkında. Şimdi ne demişti şurada? Ve urife anhu tegaşşufuhu. O adamın, yani o adam kemer sıkmasıyla, azla yetinmesiyle tanınmıştır. Peki tekaşşuf var. Urife anhu tekaşşufuhu ve enhimakuhu eşşedidu fil melezzati. Melezzat diyor. Mesela burada melezzat zevk, hazlar ha. Şiddet, şiddetli hazlara inhimak ediyor. İnhimak kendini vermek demek yani. Kendini vermek, tiryakisi olmak, tutkunu olmak. Efendim, evet, tutkunu olmak yani bir şeyin. Dolayısıyla olmaz. Çünkü burada tekaşşuf var. Tekaşşuf kemer sıkmak yani. İnhimak da onun tam zıttı. Bir şey kendini vermek yani. Tiryakisi olmak. Efendim devamlı yapmak bir şeyi. Müdavimi olmak yani. Melezzat hazlar diyor. Olmadı. Yanlış şık. Ve urife anhu tegaşşufuhu ve tecennubuhu el-lihaqa bil ehvai. Peki tecennüp ne demek? Kaçınmak. Tekaşşuf kemer sıkmak. Teşennüp kaçınmak. Ama neden kaçınmak? El-lihak yapışmak. El ehva, hevalara, arzulara yapışmaktan, arzulara tutunmaktan kaçınmasıyla tanınır. Olur mu? Olur. Yani tekaşşuf kemer sıkma, tecennübül lihak bil ehva. Ehva da hevanın çoğulu. Arzulara yapışmaktan kaçınmak. Arzulara. Bu olabilir. Bu arada el-lihak, lahika yelhagu lihakan. Lahikadan sonra burada bir harfi cer var. O önemli.
Lahika bi'yi görelim burada. Peki bunu anladık. Bu doğru cevap gözüküyor. C şıkkını yanlışlayalım peki. Ve kâne diyor mesela bakın şimdi. Ve urife anhu tekaşşufuhu ve kâne yahrucu. Peki diyelim ki burada bitmiş olsun bu cümle yani. Şurada şu cümle bitmiş olsun. Bu cümleyi de yeni başlatmış olalım. Bakalım devamıyla uyumlu olacak mı? Ve kâne yahrucu alel i'tikadâtis saideti alel i'tikadâtis saideti vertikabil measi. Şimdi ve kâne o kişi yani Ebu'l Mali Alemi yahrucu haraca ala karşı gelmek yani huruc etmek, isyan etmek, baş kaldırmak. Yaygın inançlara baş kaldırıyordu ve günah işlemeyi baş kaldırıyordu. Bir kere günah işlemeye baş kaldırılmaz. Yani günah işlemekten ya çekinilir ya da günah işlenir. Böyle dolayısıyla anlam bir kere saçma oluyor yani. Bir kere haraca aleyhi bir görelim şurada güzel şekilde. Haraca aleyhi bir görelim de önce bir şekilde şöyle bir şekilde. Heh. Sait olan itikadat yani yaygın olan inançlara karşı gelirdi ve günah işlemeye karşı gelirdi. Yani aslında metin bütünlüğüne biraz uyuyor, günah işlemeye karşı isyan ederdi diyor. Hayır olmaz yani. Bir D'ye bakalım. D şıkkına. Şimdi ve urife anhu tekaşşufuhu ve tetarraka fi eş'arihi. Peki yani burada cümleyi bitmiş varsayalım şurada. O adam kemer sıkmasıyla bilinir ve tetarraka ele aldı. Fi eş'arihi şiirlerinde ile zühdi ve nezaheti. Zühd ve yani şeyi din, takva ve nezahet temizliği ele aldı diyor. Ondan sonra peki vertikabil measi bir de günah işlemeyi ele aldı. Şiirlerinde zühdü, temizliği ve günah işlemeyi ele aldı diyor. Olabilir mi? Yani günah işlemeyi ele almaz mı? Alabilir adam ama yani şu B şıkkıyla karşılaştırdığımızda bu daha ağır yani. Bu daha ağır basıyor. Olmaz. Şimdi bir dakika. Ve tetarraga fi eş'ari ile zühdi ve nezaheti. Şimdi şiirlerinde zühdü ve nezaheti temizliği ele aldı. Ve tetarraga fi eş'ari ile ve ile irtikabil measi günahları işlemeyi ele aldı. Günah işlemek ele alınmaz. Yani günah işlemenin kötülüğü ele alınır. Yani günah işlemek nasıl ele alınacak? Pek uygun değil yani. Bu arada tetarraga ila çok önemli. Ele aldı demek yani değindi anlamında.
Şuraya bakalım. Velehu onun vardır divanın bir divan ki yahtevi içeren, yahtevi alayı görelim burada. Ekserimi selâsine elf, selâsine elfe beyten 30.000 beyt içeren bir divanı vardır ve günah işlemek. Bu zaten hiç olmuyor. Çok yanlış bu. Yani buradaki vertikabül maasi ile bu uymuyor. Yanlış, yanlış yani. Kesinlikle yanlış. A şıkkı da %100 yanlışladık onu. B doğru. C'yi de burada ne demiştik? O kişi, o adam yaygın inançlara karşı geliyor ve günah işlemeye karşı geliyor manası çıkıyordu. Günah işlemeye karşı gelinebilir ama günah işlemeye karşı isyan ediyor. O da olabilir aslında. Peki bu yani devamına bakacağız tabi. Velem yu'aqiril hamra. Yani içki tiryakisi değildi. İçkiyi devamlı içki içmedi. Yani sürekli içki içmedi. Aqara yu'aqiru muaqaraten. Velem yakrub minen nisa. Kadınlara yaklaşmadı. Kemebteade uzak durduğu gibi anil. An eklil luhum. Et yemekten uzak durduğu gibi. Et yemek. Eklil luhum. Lahım yani. Lahmın çoğulu luhum. Rahmeten bil hayvanat. Hayvanlara merhamet ettiği için, acıdığı için yani rahmeten bi. Ve aşe nebatiyen ve vegan olarak ya da vejetaryen olarak yaşamış. Ve nebati, ve vegan ya da vejetaryen. Dolayısıyla şimdi A'yı %100 yanlışladık. Yani hiç şüphe yok bunun yanlış olduğunda. B'yi de doğruladık. Kesin doğru. E de %100 yanlış. Şimdi C ile D de biraz tam %100 yanlışlayamadık. Şimdi şöyle. Burada bakıyoruz o adam içki içmedi diyor. İşte kadınlara yaklaşma diyor. Buraya bakarsak şuraya bir de burayı da burayla beraber ele alırsak o zaman bunlar olmuyor. Yani evet yani tabii ben şu cümleyi sadece buraya bakarak değerlendirdim. Halbuki devamına bakarsan hiçbir şekilde olmuyor yani. Burada diyor ki yaygın inançlara karşı gelir. Bir de zaten burası baş tarafla çelişiyor. Yani baş tarafta zaten buna kafir demişler bu adama. Halbuki diyor ki bu yazar tam tersi diyor. Yani dolayısıyla yaygın inançlara karşı gelemez ki. Yani yaygın inanç Müslümanlık. Müslümanlığa karşı gelemez yani. O zaman kafir olduğu haklı olur. Tamam. Yanlış, %100 yanlış bu da. Peki şiirlerinde ele aldı diyor. Bu da konu dışı. Yani şiirlerinden bahsetmiyor ki burada. Yani şiirlerinden bahsetmiyor ki. Bu yüzden nedir? Doğru cevabımız kesinlikle B'dir. Ve böyle bir soruda da bu soruda da hakikaten dünya kadar fiil öğrendik be. Harfi celli ibteade an, eşara ila, inhemeke, inhimak. Neymiş? Demek ki kendini bir şeye vermek yani. İnhimak. Lahiga bi. Bir şeye yapışmak, tutunmak, arkasından gidip yakalamak yani. Harace ala bir şeye karşı gelmek yani. Tetarraka ila ele almak.
İhteva ala, içermek. Başka bir daha bakalım yukarıdan itibaren. Bir de itteheme bi var burada. İtteheme bi yani ile suçlanıyor, suçlandı. Zandaka ve gıyle ennehu kafir. Pardon, gıyle enne olmaz ya, gıyle inne olacak. Gıyle inne olacak, eyvah eyvah eyvah. Lakinne kulle delail tüşira enne racul zulime ve humile ma la sılate leh. Kâne zahiden mine sınıfir rafi' ve urife anhu. Tekaşşüf kelimesini öğrenen bu ekonomide çok geçer tekaşşüf, yani kemer sıkma. Ekonomik tabirdir bu. İrtikap, irtekebe işlemek, kötülük yapmak. Yuakır var. Akara yuakiru muakaraten. Neymiş demek ki bir şeyin tiryakisi olmak. İnhimake çok benziyor. İnhimak. El hamr velem yak. Ha, burada bir de karubemin var. Karubemini de görelim burada. Yaklaşmadı demek. İbteadan anil luhum rahmeten bi. Mef'ulü leh var burada. Bir de çok önemli bir kelime öğrendik. Vegan, nebati, veganmış. Yani ya da vejeteryenmiş. Tamam.